Merhaba. Ben şu oyunu e, ilk defa indirdim de ilk defa oynayacağım. Onu da kayıt alıp YouTube'a atmak istedim. Fakat ben bu oyunu <laughs> bu oyunu hiç bilmiyorum kardeşim.
Talih aptalların yüzüne gülmez.
Yine gülmez.
Beni hiç seçmeyeceksin sanmıştım.
Ne kadar tatlısın sen. Oy.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
<laughs>
Dünyayı ateşe vermeye hazır mısın?
Ananı, ananı arvadını, bu bayağı iyiymiş ha. Neydi o?
Delil peşindeyim.
Caitlyn. Ki bu da dişli hatuna benziyor ama.
Asla geri çekilmem.
Darius.
Emin ellerdesin.
Bu ne oğlum?
Buyruğumdur. Bu iş bitecek.
Buyruğumdur mu dedi lan o?
Şafak söküyor.
Şafak söküyor.
Kaya gibi.
Uy, <laughs> bu bayağı iyiymiş ha. Bu ne oğlum?
Kaya gibi. Dipteki tehlike. Rakibim yok.
Bu, bu yaşlıklı yakışıklıymış.
Korkunun kokusu.
Oğlum bu ne lan? Yeee. Ne? Sahayvana.
Korkunun kokusu.
Aldın mı?
Ellerimin şefkatini hisset.
Zıvra. Bu da Ben ten'de vardı. Neyse. Birçoğu güzel. Ama bunlar e, anladığım kadarıyla kilitli, bunları alamıyoruz. Şimdi de
Talih aptalların yüzüne gülmez.
evet, biz bununla oynuyoruz. Şu ses,
Talih aptalların yüzüne gülmez.
ses ne lan? Şimdi bak, ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum. Nasıl oynayacağız?
Silahlarım güzel mi?
Güzel.
Onlar değil, elimdekiler.
Ne oldu lan?
Rakip ikiledi.
İkili.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Yelkenler fora.
Abi ben bu oyunu anlamadım hiç ha. Ha neyse. Ya mantığı ne acaba? Şu, şu abileri öldürmemiz mi gerekiyor?
Kendine fazla güvenme.
Rakip Tehlike. Katledildi.
Basılı tutunca haritayı gezebiliyormuşuz. Bu ne?
Ben. Sorun değil.
Tehlike.
Ben öldürdüm lan.
Av yoksa para da yok.
Tehlike.
Beyler yardım edin.
Takımından biri katledildi.
Kim katledildi?
Rakip katledildi.
Ben hep önce ateş ederim.
Rakip katledildi.
Tabana kuvvet.
Tehlike.
<laughs>
Rakip katledildi.
Eğlence başlıyor.
İkide iki.
Kendine fazla güven.
Seriye bağladı. Son nefesini verdin.
Lan. Abi ben anlamadım ha. Ne oldu?
Namlularım alev alev.
Lan. Lan lan oğlum o nasıl saldırı lan? Gülme lan.
Yelkenler fora.
<laughs> Abi gelme.
Av yoksa para da yok.
Gelin lan buraya. Gel gel kaçma gel.
Alt kule saldırı altında.
Sorun değil.
Rakip katledildi.
Bu ne lan? Öldürdüm.
Rakip katledildi.
Kendine fazla güvenme.
Son nefesini verdin.
Abi ne oluyor ya?
Durdu.
Ben.
Sal beni, sal beni, sal beni.
Tabana kuvvet.
Son nefesini verdin.
Oğlum bu ne lan?
Sorun değil. Ben hep önce ateş ederim.
Sen az önce beni mi öldürdün lan?
Büyülü ruh ve okyanus ejderi ortaya çıktı. Tehlike.
Kendine fazla güven. Av yoksa para da.
Geliyorum. Bu şampiyona saldır. Geçiyor. Aman vermiyor.
Sorun değil.
Üst kule saldırı altında.
Ben.
Ezip geçiyor.
Tabana kuvvet.
Kendini aştı.
Abi heriften korkuyorum ya.
Eğlence başlıyor.
Tehlike.
Yelkenler fora. <laughs>
Geliyorum.
Hayır hayır hayır, sal beni, sal beni, sal beni. Sal, bırak lan.
Kendine fazla.
Aman dirileceğim ha.
Ne fazla.
Sen gel buraya gel pezevenk. Var mı lan öyle kendine çekip sıkmak? Öldü.
Geliyorum.
Gülme lan. Kim gülüyor? Ananı arvadını, ananı arvadını. Abi bırak beni. <laughs> Aa!
Ben.
Ya oğlum bu ne lan?
Seriye bağladı. Saldır.
Dur öldüreceğim seni.
Namlularım alev alev.
Buraya
Hayır bak, hayır bak, böyle haksızlık ediyorsun.
saldır. Geliyorum. Aman vermiyor.
Ben hep önce ateş.
Ejder'e saldır.
Bir dakika, bir fikrim var.
Yelkenler fora.
Kanka League of Legends nasıl oynanır? Tamam kral, sağ ol, teşekkür ederim.
Maç sona erdi, lobi artık yok.
Talih aptalların yüzüne gülmez.
Ya sus bir. Kardeş bu oyun bana göre değil galiba ya. Bilmiyorum ya, oynamayı bilmediğimdendir ya da bilmiyorum, bana göre değil gibi ya. Neyse hadi görüşürüz.